Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, size bu gece normalde sahura kadar çalışalım yapacaktım ama arkadaşlar biraz işlerim var gece. Yani aslında ben çalışacağım ama burada bir masanın başında çalışmayacağım için balkonda çalışacağım. İşlerim var, biraz soru yazmam lazım, bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorum. Sizler ne olur ne olur sahura kadar çalışın. Ben saat 3'e kadar çalışacağım. Sizler de ben çalışıyormuşum gibi çalışın. Tamam mı? Güzel, beni izliyormuş gibi çalışın. Güzel bir şekilde izleyin. Şimdi hem bu videoyu çekerken biraz önce böyle öğretmen grupları var. Soru grupları arkadaşlar. Bizim Miray Yayınları'nda öğretmen soru grubu var. Oraya bir tane soru gelmişti. Arada girip bakıyorum. Arada soruları çözüyorum orada. Bir tane soru geldi. Soru uzun bir soru. Çözümü uzun bir soru. Orada çözdüm. Hem de dedim öğrencilerime bu duyuruyu yaparken bir tanecik de bir soru çözeyim dedim. Hangi yayın olduğunu bilmiyorum. Sınavda da gelir mi gelmez mi? Gelmez. Zor bir soru aslında. İşlemi karışık bir soru. Bir görmenizi istedim bu soruyu. Böyle zor bir soruyu görün dedim. Hangi yayın olduğunu bilmiyorum. Hadi bakayım, ben şimdi bir çözüm yapacağım. Ama sizler de farklı, daha kısa bir çözüm görüyorsanız mutlaka yazın. Bir aritmetik dizi sorusu ama aritmetik dizi ve kombinasyon birleştirilmiş bir soru. Hocam soruyu göstersenize diyor oradan şimdi birileri. <laughs> Göstereceğim şimdi soruyu. Hadi soruyu bir görün bakalım. Şimdi soru enteresan bir soru. Öncelikle çok da kolay bir soru değil. Yani benim yaptığım çözüm çok kolay değil açıkçası. Daha kolay bir çözüm varsa bilmiyorum. Ben o anda görmedim. Şimdi diyor ki n'in r'lisi n elemanlı bir kümenin r elemanlı kombinasyonlarını göstermektedir diyor. N de 5'ten büyük. İşte n'in dörtlüsü, n'in beşlisi ve n'in altısı ifadesi bir aritmetik dizinin ardışık 3 terimini oluşturmaktadır. N'in alabileceği değerler toplamı. Şimdi mantığını oluşturmak kolay. Şimdi aritmetik dizi ise şununla şunun toplamı, şununla şunun toplamının yarısı buradakine eşittir değil mi? Aritmetik dizi mantığını biliyoruz. O zaman iki tane n'in beşli kombinasyonu eşittir neye? N'in dörtlü kombinasyonuyla artı n'in altılı kombinasyonun toplamına eşit. Buraya kadar tamam. Diziyle alakalı kısmı bitti sorunun. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra ne yapacağız? Şimdi benim aklıma şu geldi arkadaşlar. Kombinasyonda şöyle bir özellik var. Bu özellikle ilgili bir soru gelirse sınavda sorunun üstünde bu özelliği verirler. Mesela bu soru benim çözdüğüm özellikle çözülüyorsa o özelliği vermeleri yukarıda daha tatlı olabilirdi. Özelliğimiz şu. Eğer n'nin a'lı kombinasyonuyla, tamam mı? N'nin a artı birli kombinasyonunun toplamı Pascal üçgeninden geliyor bu da şuradan. İspatını da göstereyim bakın. 1, 1, 1. Burası 1, 2, 1 oluyor. Burası 1, 3, 3, 1 oluyor. Bakın şununla şunun toplamı buraya eşitti değil mi? Bu özellik o özellik işte.
O zaman alt satıra geçtiği için n artı 1 oluyor burası. N artı 1'in a artı 1'li kombinasyonuna eşit olmuş oluyor. Bu özelliği işte soru gelirse yukarıda verirler ama. N'in a'lı kombinasyonuyla n'in a artı 1'lisi, yani aşağısı ne yaptı? 1 büyüdü. Yukarılar aynı. Bunların toplamları arkadaşlar yukarıdakinin bir fazlasını alıyorsunuz. N artı 1, aşağısı şu oluyor. Bu kombinasyona eşittir. Şimdi ben buradaki n'in dörtlüsü ve n'in altılısını gördüğüm zaman bu özellik çat diye geldi aklıma. Şimdi yalnız bu özelliği kullanabilmem için n'in beşlisi olması lazım. Ne yaptım biliyor musunuz? Her iki tarafa iki tane n'in beşlisi ekledim. Bak iki tane n'in beşlisi ekledim. Buraya da iki tane n'in beşlisi ekledim. Burası 4 tane n'in beşlisi oldu. Şimdi burasını da şöyle yazdım. N'in dörtlü kombinasyonu artı n'in beşlisinin birini bunun yanına aldım. Artı n'in beşlisini buraya yazdım. Bunun yanına da n'in altılısını yazdım. Tamam. Şimdi işte bu özelliği kullanmaya başladım. Dedim ki 4 tane n'in beşli kombinasyonu eşittir. O zaman bununla bunun toplamı neye eşit oldu? Üst bir fazlalaştı. N artı 1, n artı 1'in beşli kombinasyonuna eşit oldu. Tamam, artı. Şimdi bununla bunun toplamı bakın ardışık buralar. Üstü bir fazlalaştı. N artı 1 büyük olan n artı 1'in altılısı oldu. Tamam. Şimdi yine 4'ün n'in beşli kombinasyonu 4 çarpı eşittir. Bu özelliği bir kez daha kullanıyorum bakın. Ardışık yukarıdaki 1 büyüdü. N artı 2'nin altılı kombinasyonu eşit oldu. İşte bundan sonrası da kombinasyon çözümü. Gördük mü? Orayı eklemek aklına gelirse soruyu çözersin ama eklemek aklına gelmiyorsa çok da yapılacak bir şey yok. Şimdi 4 çarpı n'in beşli kombinasyonunu açıyorum. N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 çarpı n eksi 3 çarpı n'i 5 tane açıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 tane oldu şu anda. N eksi 4 yaptım bir de. Aşağıya da 5 faktöriyel yazdım. Eşittir. Karşı tarafı açıyorum. N artı 2'den başlayarak 6 tane açacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Bir de ne yazdık? N eksi 3 yazdık. Böyle aşağıya da 6 faktöriyel yazdım. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. Mavi kalem gel. Şununla şunu sadeleştirdim. Burada 6 kaldı. Bakın n, n eksi 1, n eksi 2, n eksi 3 kısmı n, n eksi 1, n eksi 2, n eksi 3 kısmı götürdü. Burada ne kaldı? 4n eksi 16. Hatta şunu da buraya dağıtalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. Burası 24 olsun. 24'ü dağıttım. 24n eksi 96 yaptı burası. Eşittir. Karşıyı da dağıttım. N kare artı 3n artı 2 yaptı. Hepsini bir tarafa topladım. 0 eşittir. N kare eksi 21n artı 98 oldu. Bakın çarpanlarına ayrılıyor. Çarpanlarına ayırarak n değerlerini de bulabilirsiniz. 14 ile 7'nin çarpımı bakın. N eksi 14 çarpı N eksi 7 ama bunu istemiyor. N'in alabileceği değerler toplamı istiyor. Eksi b bölü a yaptığımızda, tamam mı? Eksi 21 bölü 1 yaptığımızda 21 olduğunu bulduk. Kolay bir soru değil. Sınavda gelirse bile yukarıda bu anlattığım özelliği vermek zorundalar diyoruz. Öyle bir çözümü yapınca hoşuma gitti çözüm. Öğrencilerim de görsün istedim. Yayını bilmiyoruz. Yayının sorunun sahipleri haklarını helal etsinler. Öyle geldik. Öğretmenin bir tanesi yollamış. Bir öğretmen arkadaşımız yollamış. Biz de çözdük. Ama ne diyoruz, bu videonun asıl çekilme sebebi güzel bir şekilde çalışıyoruz. Sahura kadar oturanlar var, çalışanlar var. İşte sahurda kalkıp sabah çalışanlar var. Programınızı güzel bir şekilde yapın. Böyle artık 8-10 saat bantlarında ders çalışma zamanı. Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.